İlahiyatlarımızda, tefsir derslerinde, Kur'an derslerinde, gramerlerinde, hadis derslerinde ya böyle hadis mi olur ya? Böyle ayet mi olur ya? Bu ayet değişmesi lazım. Buna kim inanır ya? Nutukları atanlar var. Neden? Çünkü bu memleketin %99,9'u Müslüman geçiniyor ama bir Hazreti Ömer'i yoktur. Yoktur. Allah için her şeyini feda edecek bir Müslüman yoktur bu memlekette. Olsaydı bunlar köpeksiz köy bulamazlardı. Biz Allah'ın kapısının köpekliğini beceremedik. Ashab-ı Kehf'in köpeği kadar olamadık. Onun için de cennete zor gireriz, kokusunu bile zor duyarız. Biz, benim derneğim yaşasın, benim vakfım yaşasın, bakkal olsun, küçük olsun, benim hesabım yürüsün, kimseye ilişmeyelim, bulaşmayalım, etliye sütlüye karışmayalım. Veyahut da benim doçentliğim yanar, profesörlüğüm yanar, Ankara İlahiyat'ta kümelenmişler, bilmem Marmara İlahiyat'ta kümelenmişler. Ben orada bir başımı gözümü çıkarırsam, bir cevap verirsem ne yaparlar? Beni atarlar, maaşımdan olurum, itibarımdan olurum, bilmem ne. Aman Allah'ın dinini ben mi kurtaracağım da koruyacağım? Allah da dinine sahip çıksın canım. Bana ne İlhami Güler'den, Mustafa Öztürk'ten diyen bir ulema güruhuyla karşı karşıyayız. Güruh diyorum bunlara. Çoğu ehli sünnet. Orada hocaların, doçentlerin, profesörlerin çoğu bu fikirlere katılmıyor. Ben de biliyorum. Ama bunların sesi çıkıyor, yayınları neşrediliyor, bunların istişarelerine kulak veriliyor, bunların laflarıyla yönetim yapılıyor. Ondan sonra öbürleri kuru kalabalık. Ben ne yapayım o çocuk gavur olduktan sonra? Öbürünün Müslümanın çocuğu kabir azabını inkar ettikten sonra, öbürü Deccal'ı reddettikten sonra, öbürü İsa Aleyhisselam inmeyecek dedikten sonra, bu çoluk çocuğu gönderdik hadisleri inkar etsinler diye, Kur'an'ı inkar etsinler diye. Ne yapacağız o zaman? Çözüm ne? Allah bize acır mı ya? Ondan sonra pahalılık var. Neden acaba? Bereketsizlik var. Neden acaba? Seller, afetler, seralar gitti. Neden acaba?